Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümmüş. Bugün sizlerle yeni bir güne ve yeni bir videoyla birlikteyiz. Bugün saçımı boyamayı düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki perşembe günü bayram var ve ben bayrama saçlarımı boyalı bir şekilde girmek istiyorum. Ee, önceden saçımı bakıra boyamıştım ben ve hem boyam aktı hem de saçım uzadı. sekiz parmak uzunluğuna, uzunluğunda saçım uzadı. Ve ben tekrardan boyamak istiyordum ve tekrardan bakıra boyamaya karar verdim. Bugün bir Haziran. Evet, bugün bir Haziran arkadaşlar ve şu an saat ona doğru geliyor ve ben saçımı boyayacağım. Çünkü şu zamanlarda sürekli temizlik peşindeyiz. Ee, bayram önümüz bayram olunca bayram temizliği falan yapıyoruz. O yüzden saçımı boyayacak zamanım olmadı. Daha iyi de yeni eve geldim ve hemen saçımı boyamaya karar verdim. Ee, saçımın aslında biraz da yağlanmasını bekledim. Çünkü yağlı saça boya daha mı iyi giriyormuş, öyle bir şeymiş galiba, bir tane videoda gördüydüm. Önce boyadığımda saçım bu aynı yağlıydı. Ve iyi, bayağı bir kalıcılığı olmuştu zaten. Önceki fotoğraflarımı da buraya koyabilirim. Bayağı yakışmıştı. Ben yakıştırmıştım kendime ve tekrardan boyamayı düşündüm. Ee, aslında hem bakır hem kızıl tonları boyamayı düşündüm. Ama boyayı alacak zamanım olmadığı için sadece bakır şeklinde işte boyayacağım. Ben iki tane, iki paket aldım. İki paket yeteceğini düşünüyorum çünkü. Yetmezse de yapacak bir şey yok. Şöyle saçlarımı açayım. Kaküllerim. Kaküllerimin boyunu biraz kısaltsam mı diye düşünüyorum. Çünkü aslında şurama geliyordu ve hemen uzayıverdi. Saçım çok hızlı uzamaya başladı. Niye uzadı hiç bilmiyorum. Ee, size aldığım boyaları göstereyim. Ben bu iki boyayı kullanıyorum arkadaşlar. Palette'nin sekiz yetmiş yedi. Palette yedi yetmiş yedi. Şu kalıcı, bu kalıcı değil diye biliyorum ama fark etmez yani. Ve bu benim son boya işim olacağı için bir daha saçımı boyamayı düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü saçım çok şey oluyor, zarar görüyor. Ve bu benim son boya işim. O yüzden böyle fırçadır, tastır falan bir şey almayı düşünmedim. Normal tasa dökeceğim. Direkt elimle boyamayı düşünüyorum. Boyamadan önce de zaten vazelin sürmeyi düşünüyorum. Boyamadan önce yüzünüzün kenarına vazelin sürün arkadaşlar. O zaman boya çıkıyor. <laughs> Şimdi önce saçımı bir tarayayım. Açılsın saçım. Toka alsam mıydı? Toka almadım. Burada varmış. <laughs> Banyodayım bu arada. Banyoda boyayacağım saçımı.
Umarım şey olur. Saçım, umarım saçıma boya yeter çünkü saçım boya boya Allah Allah. Umarım saçıma boya umarım saçıma boya yeter çünkü saçım bayağı bir uzadı arkadaşlar yani. Şimdi önce şu boyaları dökmekle uğraşacağım. Bu paketlerin içine bir tane boyamız, oksidan ve saç kremimiz, eldivenimiz, kullanım talimatı çıkıyor arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar otuz dakika bekleteceğim boyayı ve ben kaşlarımı da boyayacağım bu arada. Öyle. otuz kırk beş dakika arası falan bekleyebilirsiniz. Şu boyaları bir boşaltayım. Boyayı arıyorum. Şöyle açıyorum. Çok soğuk. Evet. Şöyle zaten turuncu bir rengi var. Şöyle altından bastırarak şey yapabilirsiniz. Evet. Bunu da sıyırıyorum. En son oksidan dökeceğim. Bu da bu. Aynı, bunda da aynı şeyler çıkıyor işte. Boyadır. Boya kokusundan bayılacağım, az kaldı. Bunun rengi daha bir açıkmış. Evet. Bakın. Bunun aslında rengi daha da açık. Ve az olsa belli oluyor. Bu biraz daha kızıl gibi arkadaşlar. Evet öyle. Umarım yeter ya. Elim boya oldu. Ben koku alamıyorum. Bu da burada dursun. Peçete. Evet, şimdi saçımı doğru düzgün bir şekilde bölmem lazım. O kadar... Aa, oksidanları dökmedik. Hemen şu oksidanları da döküyorum. Kokmuyor.
Ay. Kokmuyor bu ya. Ama bu da çok az. Geldim. Keşke fırçayla kabını alsaydım. <laughs> Fırçayla falan karıştırdım. Kalemle karıştıracağım. Zaten dolabım da boş boş duruyor. Ben buna başka bir şey eklemeyeceğim. Evet. Karıştırıyorum. Bak. Hadi dökülecek şimdi. Böyle. Ama çok hoşuma gitti. Yeter mi bu benim saçıma? Yeter ya. Yeter de artar bile. Ve size bir şey anlatmak istiyorum. Bir olay anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben dayımın düğünü olduğunda büyük ihtimalle altı yedi yaşında falandım. Yani max. Ve e, düğün olduğu sıralar ben dayımın düğününde çok ağladım arkadaşlar. Niye derseniz e, şimdi sözde dayım, işte yengem dayımı götürecek. Ben bir daha dayımla görüşemeyeceğim. Dayım bizi bırakıyor diye ağlamıştım. Şimdi her Allah'ın günü dayımla karşı karşıyayız. Her Allah'ın günü <laughs> yan yanayız dayımla. Yani ağladığım için şu an pişmanım. Şu anki aklım olsa ağlar mıyım? Ağlamam. Yani. Saçımı öreyim mi direkt? Saçımı direkt öreyim. Yazda geldi. Bayramda umarım hava iyi olur inşallah. Zaten bayramda da birinci gün, birinci bölüm, ikinci gün, ikinci bölüm anlamında videolar çekmeyi düşünüyorum. Ay başlıyoruz. <laughs> Ay çok heyecanlandım şu an. Allah'ım ne olur olsun. Eldivenimi de aça durayım da. Umarım Ramazan cildime bir şey yapmaz. Hmm. Benim saçım bayağı turuncu olur değil mi ya? Neden? Gözüm yanmaya başladı bu arada. Uzun saçım ya. Allah Allah. Ya toka düşer, ya fazla alırım, ya az alırım.
Gözüm yanmış oldu. Gözlerim çok kötü yanıyor. Şu an insanların saçımı boyadıktan sonra tepkilerini hayal ediyorum. Merak ediyorum ya. Hepsi böyle çıkacak mı? Hepsini çekeceğim bu arada gerçekten. Turuncu oluyor musun? Oluyor galiba. Kulağım kupkırmızı olmuş. Toka. İptal. Kerime. Kerime'nin tokası bir de bu. Umarım fark etmez. Sanmıyorum ya. Fark eder o. Valla. Umarım tabaktaki boya çıkar.
Oradaki farkı görüyor musunuz? Ben göremiyorum. Kalemi de çıkartayım, koyayım şu kenara. Dur. <gasps> Yerde felç. Üstüme bulaşmış mı? Üstüme bulaşmamış ama yere bulaşmış. Onu hemen bir alayım. Tasın dibindeki boyayı sıyırmam lazım. Şimdi ekmek banar gibi. Şimdi komşular diyormuş, kız ne alem. Çünkü onların sesi bizim sesimiz hep duyuluyor. Duvarlar çok ince. Yani. Ben de bunu hiç sevmiyorum. Çünkü gecenin üçünde kavga... Bluzuma bakar mısın? Şimdi kırk dakika mı bekleyeceğim? Aha, elim temiz. Şimdi şuradan bakayım bir önce saate. otuz geçiyor. Bence ben yirmi iki otuzda yirmi Kaç geçiyor lan saat? yirmi iki otuz şu an. Ve ben yirmi üçte, yani on birde ya da on bir on geçe falan olabilir. <gasps> Kollarıma bakar mısınız? Ellerim boya. Ay ben ensemi düşünemiyorum. Aman tanrım. Aman Allah'ım. <gasps> Ya ensem yanmaya başladı. Ne olacaksa artık. Hii, çok turuncu kaldım. Evet. Şuna bakar mısınız? Turuncuyum şu an. Ve bence kameraya gir. Ben bu, bu boyaların suratıma çıkacağını hiç sanmıyorum ve temizlemeyle şu an hiç uğraşmadım. Uğraşmayı da hiç düşünmedim. Şöyle bakayım. Hı. Nasıl çıkacak hiç bilmiyorum. Yeter be! Buramıza kadar geldi be! Az kapıyı açayım. Evet, bekliyoruz. Bekleyeceğiz. Bekledik. Göreceğiz. Şu an korkum, korkum yüzünden sabunlarım... Sabun ne ya? Düştü. Şu an korkum yüzünden yarım saattir saçmalıyorum ve kendime şey vereceğim.
Bayılacağım. Evet arkadaşlar, şu an tam kırk ya da elli dakika geçti resmen. Ve kaşımı boyamayı unuttuğum için sonradan kaşımı da boyadım. İlk kaşımı pek fazla etki etmiyor. Şu an saçım böyle gözüküyor. Büyük ihtimalle kızıl tonları yok ya, evet. Resmen bakır olacak. Hemen saçlarımı yıkayacağım. Ondan sonra zaten büyük ihtimalle saçlarım kuruduktan sonra ertesi gün sonra, yani yarın falan videolar e, videoya devam edebilirim. Ederim yani. Hem saçım kurumuş hem toplu daha iyi gözükür. Neyse. Bye bye. Şöyle geldim. Evet, saçlarım böyle oldu. Yani bence gayet de belli rengi. Aslında şu an burada belli değil ama güneşte daha çok belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu yani. Saçlarım da yıpranmadı falan da olmadı. Hala yumuşacıklar ve güzeller. Evet. Güneşte de böyle bence güzel oldu. Videodan sonra geliyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videomu, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye.